Aslında ben buraya deniz için geldim. Yurt dışındaydık daha önce. Yurt dışında olduğum için biraz geç kaldık. Tam sezonunda tabii gelemedik ama biz tabii Antalya'da yine denize girildiğini biliyoruz. Bu sezonda da bir gidelim, şansımızı deneyelim dedik ve gerçekten de gayet güzel, gayet iyi. Deniz çok güzel, denizin içi çok güzel. Tabii dışarıda biraz rüzgar var ama deniz gayet iyi.
Hem tatil ne kadar daha sürecek?
Tatil yani bir 3 gün daha galiba. 3 gün daha buralardayız. Kısmetse 3 gün sonra da gideceğiz inşallah.
Deniz çok güzel, içi de çok güzel. Ben gayet beğendim. Su da sıcaktı.
Peki tatil devam edecek. Kardeşlerine birlikte denize girmeye devam edecek misin?
Evet.
Dönmek istemiyor musun İstanbul'a?
Evet, dönmek istemiyorum. Buralar çok güzel.
Ben sadece onlar mutlu olsunlar diye babamız gemici, denize giremedik yazın. Kasım ayında denize giriyorlar, çok mutluyum. Çok heyecanlıyım onlar adına. Onlar da çok mutlu. Deniz çok güzel her şeyden önce.
Biraz önce
Kasım ayında da giriliyormuş, tavsiye ederim herkese. Evet, yani onlar burada mutlu olduğu için İstanbul'da havalar çok soğuk, burası çok güzel. Biz mutluyuz. <laughs>
Aksine.
Да, нет, да, холодно. А,
Koronavirüs.